Yayınıma hoş geldiniz. Türkiye özellikle bugün evet önemli bir moral değerle uyandı. Çünkü Sayın Erdoğan dolara öyle bir yumruk attı ki tarihinde yemediği, tarihinde hissetmediği bir nakavtı yaşadı dolar. Beyaz Saray'dan bizzat idare edildiği bilinen ve Biden'ın göreve gelmeden işte bu görüntülerdeki toplantıda, seçim çalışmasında Erdoğan'ı biz iç dinamiklerle devireceğiz söylemi uzun bir planın parçası gibiydi. Bu durum soğuk duş etkisi oluştursa da bize şu görüntüyü hatırlatıyordu. 15 Temmuz darbe girişimini Obama ile beraber bilgisayar oyunu zannettik dercesine tiye almaya çalışan Biden'ın Amerika Birleşik Devletleri'nin suçluluk politikasını ve duruşunu çok iyi gösteriyordu. Eğilmiş vaziyette Sayın Erdoğan'a geçmiş olsun ziyaretine gecikmeli de olsa gelmiş ama Erdoğan'ın bakışları ise her şeyi anlatmaya yetmişti. Biden fora veriyordu. Biden'ın göreve gelir gelmez ajandasında Beyaz Saray'da özellikle ayırdığı odalarda Türkiye'ye karşı hasmane tutumunu ve Türkiye'deki bu yönetimi devirmek amaçlı planlarını Beyaz Saray'dan koordine ettiği düşünülüyor. Özellikle Pentagon'un getirdiği planlar, Yunanistan'a gönderilen çılgınca askeri yığınak bunun da bir tamamlayıcısı gibi. Yani Türkiye'yi her yönden kuşatalım, bunaltalım ve bu bunaltı ve bu depremde bir yönetim değişikliğini oluşturalım. Türkiye'deki iç dinamiklerle temas kuran Biden, Türkiye'deki yönetimin değişmesi için düşünüyor ki günlük rapor alıyor. Ama Biden'ı bugün sağlık verilerini bile zorlayacağına bir karar çıktı. Evet, Sayın Erdoğan'ın dolara yaptığı hamle öyle böyle değil. Sayın Erdoğan öncelikle bir üretim döngüsü oluşturacaklarını, milli bir üretim döngüsüyle yabancı dövize olan bağlılığı azaltacaklarını ve seferberlik başlatacaklarını söyledi. Ekonomik kalkınma seferberliği. Faiz içinde faizi düşüreceğiz, faizi acımayacağız, ekonominin kalburu, ekonomimizin düşmanı faizi pişman edeceğiz dedi. Evet, döviz ve faiz sarmalında özellikle garip şeyler oluyordu. Niye biliyor musunuz? Özellikle faizi durağında yapsanız, bir puanda indirseniz dolarda aşırı bir manipülatif hareket görülüyordu. Yani birbirinin tezatı olması gereken bu durumda faiz düştüğü zaman doların, evet, Oranının 10 katı fazla artması, yani bir oran düşen faizde 10 katı yükseklikte bir dolar artışı dış müdahaleyi gösteriyordu. Türkiye tabii ki bu verileri gördü ve yapılan hamlenin ne olduğunu anladı. Ve bunun sonucunda euro, dolar ve diğer aparatlarla Türkiye ekonomisini esir almaya çalışanlara karşı Türkiye'nin de reaktif karşılıklı adımları gelmeye başladı. Sayın Erdoğan yumruğu kaldırdı. Faizle yumuşattığı cepheyi dolarla ilgili bu evet önemli bir hamlesiyle önemli bir alana taşıdı. Dolar yerine TL mevduat olarak bankalarda yatırdığınız para TL olarak kaldıkça eğer mevduatın karından doların karı fazla olursa doların karını alacaksınız. Yani dolar karından mahrum kalmayacaksınız. Ama paranız TL'de kalacak şeklinde hükümetin de sıcak paraya ulaşımını ve yastık altında kalan altın ve dövizlerin de TL yapılarak mevduata yatırılıp değerlendirilmesinin adımını attı. Dolara öyle bir yumruk attı ki Sayın Erdoğan şu anda 12.60'larda ve bu durumda devam edecek gibi. Yani dolar bozduranların sırası ardı ardası kesilmiyor. 2 milyar dolara aşan bir dolar bozdurma yaşandı. Döviz bürolarının önünde bekleyen vatandaşlar bir rüzgarla aldıkları bu doları bozdurmak için kuyruğa girildi. Kuyruğa girenlerde toplumun her kesiminden insana rastlandı. Gerçekten vatandaş şaşırmıştı. Erdoğan'a yapılan bu ekonomik operasyon Avrupa Birliği ve Amerika'nın eşgüdümlü yaptığı bir operasyon olarak görülüyor. Bu operasyona karşı mevduatı güçlendirip döviz karını garanti göstererek var olan nakidi sisteme çekip ekonomide çarkı döndürmek ve yeni üretim için imkan ve nefes almak adına yapılan bu hareket olumlu bir karşılık buldu. Bugün Maliye Bakanı Sayın Nebati açıklamalarda bulunacak. TL mevduatla paranız nasıl değerlenir, nasıl döviz cinsinden artar ve memlekete nasıl katkıda bulunursunuzu işleyecek, garantiler verecek ve bunun sonucunda dolar feri düşecek ve doların tansiyonu iyice düşecek. Hem iç dinamiklerle Türkiye ekonomisini çökertmeye çalış, bir taraftan da Batı Trakya'ya dünyanın askeri yığınağını yap, dünyanın askeri helikopterini getir ve askerlerini getir. Tamam da bu Rusya'ya karşı gözükmüyor ki. Rusya bile kendisinden daha uzak olmasına rağmen tedirgin ve rahatsız olduğu bu yığınağı bizzat Amerika yapıyor. Amerika bununla mı kalıyor? Hayır, Amerika güneyimizde de başka işler çeviriyor.
Hiç utanmadan, sıkılmadan PYD terör örgütüyle ortak tatbikat yapıyorlar. Gerçekten bu yaptıkları ne müttefikliğe, ne NATO üyeliğine yakışır. Karşımızda terör örgütüyle beraber iş tutan ve Amerika bayraklarını göğüslerine siper edip yine de korkularını bayrağın altına saklayamayanlar var. Evet, Türkiye'yi hem askeri kuşatma hem ekonomik kuşatmayla esir almaya çalışanların özellikle ekonomik olarak çökerttiği ve yönetimi değiştirme umutları ve daha sonra askeri anlamda da Türkiye'ye saldırma emelleri var. Tabii ki bu yapılan saldırıları, bu yapılan hamleleri durdurmak gerek. Özellikle iç dinamiklerle yönetimi ele geçirip Türkiye'deki evet kendi istediklerini yönetime getirtip Türkiye'nin içerisindeki bütün askeri çalışmaları durdurup lağvetme peşindeler. Dolar operasyonunun arkasında Milli Muharip Uçağı'nın getirdikleri yönetimle Allah korusun Milli Muharip Uçağı'nın projesinin iptal edilmesi, tüm SİHA projelerinin iptal edilmesi, buradaki teknolojinin Amerika'ya ve diğer ülkelere transferi, bununla ilgili Türkiye'de stratejik elektronik harp sistemleri dahil füze sistemlerinin bütün projelerinin durdurulması, tabii ki bunları da yapmacık suçlamalar ve her türlü karalama kampanyalarıyla yapma niyetindeler. Yani Türkiye'yi kendisine bile yetemeyen ama çökmemiş, hep kendilerine muhtaç bir ülke konumunda görmek isteyenler, şimdi Türkiye kendi kalıbında, kendi gücünde üç kıtada koşturup kendi silahlarını üretmeye başlayınca paniklediler. Tabii ki onların paniğine karşı biz de hazırlıklıyız. Türkiye'nin askeri çalışmaları tüm hızıyla ilerliyor. Özellikle bu çalışmalar parmak ısıtacak şekilde ileride. Yani askeri anlamda dokunulmaz ve süper güç olma yolunda çok az bir vaktimiz ve çok az bir mesafemiz kaldı. Ama şöyle söyleyelim, biz güçlendikçe, askeri alanda caydırıcı oldukça onlar da içeriden ve dışarıdan kuşatmalarını ve saldırılarını devam ettiriyorlar. Evet, Türkiye son yapılan dolar saldırısını organize bir şekilde yönetimi çökertme darbesini, dolar darbesini Erdoğan'ın yaptığı knockout yumrukla geri püskürttü. Erdoğan öyle bir yumruk attı ki gerçekten doların iflahını kesti. İşte milli şuur bu, işte milli yumruk bu, işte milli duruş bu. Gördüğünüz gibi Türkiye bütün gurbetçileriyle, tüm Türk İslam alemiyle, tüm dünyadaki tüm vicdan sahipleriyle bu statükoya ve bu emperyalizme en güçlü, en ilkeli duran bir duruş sergiliyor. Yaşasın Türkiye, yaşasın Türkiye, yaşasın Türk dünyası, yaşasın Türk İslam dünyası, kalbimizde atan o güzel vicdanlar. Hepinize selamlar. Lütfen kanalıma abone olmanızı, videoya beğeni atıp arkadaşlarınıza önermenizi diliyorum. Görüşmek üzere.